Merhabalar arkadaşlar, ben Kerem Usta. Bu videomuzda çatı nasıl yapılır? Bina çatısı sıfırdan nasıl kurulur? Şimdi onu anlatacağız size. Celal Usta. Şimdi bu noktadan başladık. Bunun ismi ne?
Direkt.
Orta baba direği.
Ben ne biliyorum direğe de ne direğe?
Orta baba direği.
Arkadaşlar ilk yaptığımız işlem, projeye baktık. Ölçülerimizi belirledik.
Şu nasıl şu? Bu ev değil mi?
Sonra bu gördüğünüz orta baba direğini ustanın deyimiyle çaktık. Şimdi de şöyle gösterirsek köşe mahiyeleri hazırlanıyor. Evet arkadaşlar,
Mehmet. Dörtlük var mı aşağıda?
çatı kurulum işlemimiz hızla devam ediyor. Gördüğünüz gibi mahiyeler. Bunların hepsinin ismi mahiye mi şimdi? Çakılanların.
Bir yanı mahiye, bir yanı ızgara.
Bir yanı mahiye, bir yanı ızgara. Mahiyeler, ızgaralar, çatı kurulmaya devam ediliyor şu an. Çatı kurulumunda incelikler, önemler.
Az yukarıya kaldırayım, duvara bir çivi at.
En önemli şey de
Mahiye.
Mahiye mi?
şey mahiyesi direği.
He. Mahiyesi direği.
Eğimi, akıntısı.
Eğim akıntısı ister istemez oluyor.
%33 eğim veriyoruz.
%33.
Evet.
Sağlam durması için ne yapıyorsunuz zemine falan?
Zemine sağlam durması için sık direk vuruyoruz. Direğe de 5-10'una bağlıyoruz.
Biraz cevaplar siyasi gibi oluyor ama olsun, hadi bakalım.
Aynı siyasi.
Kimse uygulamaya çalışıp mesleğimizi öğrenmesinde mi diyorsun?
Yok, öğrenmesine demiyorsun. Ellerine yüzlerine bulaşır.
Ha, tamam.
Bilen yapsın, bilmeyen seyretsin.
İzlesin.
İzlesin.
Çatı kuruluma ilk nasıl başlanır? Neresinden başlanır?
Neresinden başlar? İlk önce bir binanın ortasını bulursun.
Heh.
Cepheyi ölçersin.
Hı.
Orta baba direğini dikersin, bulursun, dikersin.
Ondan sonra
Ondan sonra mahiyeleri atmaya başlarsın.
%33 eğimini verip
%33 eğimini verirsin, mahiyeni atarsın.
sonra ızgaralar.
Mahiyeyi direklersin, atarsın, ızgarayı geçersin. Izgarayı bitirdikten sonra tahta döşeme. Çıta yoktur. Düzgünce kiremiti döşersin, haşlarsın. Müteahhidi çağırırsın, bayrağı indir der.
Kireminin kaymaması için.
Mesajı da gönderdin buradan bana. <laughs>
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Arkadaşlar buyurun.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Elinize sağlık, teşekkür ederim.
Allah hayırlı müşteriler versin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Elinize sağlık.
İçin çivilersin.
Çivilerin bir sıra iki sıra kiremitleri.
3 sırada bir çivilersin kireminin kaymaması için.
Deminden hiç demiyordum.
He? Mesaj bir sefer farklı yerden geldi, uzaktan geldi.
Kiremini çaktıktan sonra mahiyelerini harçla inersin.
Bu adamlar da iş yok abi, yok.
Niye?
He?
Niye ki?
Reklam yapmayı bilmiyoruz biz ya.
Değil mi? Seni sevdim bir gün gibi vay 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 vay.
Tüm hızıyla devam.
Sarardı benzim soldu kül gibi vay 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 vay. Sarardı benzim soldu kül gibi vay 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 vay. Sevdiğime pişman ettiler vay vay vay. Sevdiğime pişman ettiler vay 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 vay. Çivisiz tahta kalmasın.
Abi.
Çivisiz tahta kalmasın.
Fazlasını katıyoruz.
Bugünlük akşam oldu. Paydos.
Hadi bay bay.
Bay bay Mehmet Usta. Yarın devam çatıya kaldığımız yerden.
Yarın devam. Bugün paydos.
Herkes kendi derdinde. Seni.
Evet. Videocu video derdinde. Çatıcı çatı derdinde. Çatıda sona doğru gidiyoruz. İzolasyonu yapılıyor. Kiremitler çatıya alındı.
Olukçu bekleniyor.
Olukçu bekleniyor.
Olukçu aradı gelsin adam canı sıkılmasın.
Öyle mi? Karakaya Ticaret. Halil Usta kolay gelsin.
Çok sağ ol abi.
Yağmur olukları arkadaşlar. Karakaya Ticaret.
İzolasyonunu yapıyor.
İzolasyon yapıyor. Salam gibi duruyor hakikaten ya. İsmi de mi Salam? Allah'ını seversen. Tamam. Karakaya Ticaret arkadaşlar. Yağmur oluğu üretimi şu anda. Çatımız için hazırlanıyor. Saç bir taraftan giriyor, öbür taraftan oluk olarak çıkıyor makineden gördüğünüz gibi. Oluk buradaki çıtaya çiviyle tutturulduktan sonra arkadaşlar şu gergileri görüyorsunuz. Bunlar oluğun aynı şekliyle, kalıbıyla sabit kalması ve sağlam durması için. Buradan görünüyor mu bilmiyorum. Çatı olukları gördüğünüz gibi dolandı köşeyi de. Sağ olasın, güle güle. Tarafa doğru işlem yapılmaya devam ediyor. Bu arada kiremit dizme işlemi devam ediyor.
Pırpır çekecek mi? Pırpır.
İzliyorsunuz, çatının tamamı kapanıncaya kadar bu işlem devam edecek. Celal Usta şu anda tuğla boydan çıta gibi nasıl kırılır, pratik nasıl kırılır onu gösteriyor bize. Hadi ustacığım. Ya bismillah. Oo, kurabiye gibi çıt.
Arabada da mı yapsın?
Kiremitlerden sonra mahiyeler. Şaban Usta mahiyeler döşedikten sonra en son işlem güzel bir harç yapılıp mahiyelerin gereken yerleri harçlanacak arkadaşlar. Ek yerleri değil mi? Nereleri harçlıyorsun usta? Neyse denk gelirsem gösteririm.
Sen bana getirdin mi acaba?
Mahiyeleri harçlama işlemi. Bolca koy usta. Bu işlem bütün sırtları, baca diplerini, açık kalan her yer kapanıncaya kadar devam edecek arkadaşlar. Biz çatı videomuzu burada bitirelim. Celal Usta'ya da bir teşekkür ederim. Çorum Bayat Yoncalı. Celal Usta eline sağlık.
Sağ olasın.
Çatımı güzel bir şekilde, sızdırmaz bir şekilde yaptığın için teşekkür ederim. Baklava da alacağın olsun. El sallamıyor mu izleyenlerine? Meşhur olacağım bak. Hadi teşekkürler Celal Ustam.